Gülerin Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Sunumuyla göz dolduran, lezzetiyle de ferahlatan iki renkli alkolsüz kokteyl tarifimle karşınızdayım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Kırmızı renk vermesi için bir miktar hibiskus kullandım. Bunu bardağımın içerisine koyuyorum ve üzerine kaynar su ekleyip renk vermesi için bekletiyorum. iki tatlı kaşığı kadar şeker ekleyip karıştırıyorum. Bu arada ben hibiskus kullandım. Siz dilerseniz vişne suyu veya nar suyu da kullanabilirsiniz. Hazırladığım hibiskus çayını süzüp bir kenarda bekletiyorum ve içeceğimin diğer rengi için portakal suyunu sıkıp bardağıma koyuyorum. Ve alkolsüz iki renkli içeceğimin en önemli noktasına geldik arkadaşlar. Önceden hazırlayıp soğuttuğum hibiskus şerbetini portakal suyunun içerisine kenarına yavaş yavaş ekleyerek ilave ediyorum. İki renkli kokteyl hazırlamanın en önemli püf noktası ikinci rengi yavaş yavaş eklemeniz arkadaşlar. Buna mutlaka dikkat edin. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Özel günlerde davet sofralarında ikram edilen kokteyli alkolsüz bir şekilde hazırladık. Özellikle Ramazan ayı da yaklaşıyorken iftar sofralarınız için bu tarifi deneyebilirsiniz. Birbirinden farklı birçok tarif için kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın.